Aynaya baktığınızda belirli kıyafetlerin sizi nasıl daha özgüvenli hissettirdiğini hiç fark ettiniz mi? Bu bir tesadüf değil. Görünüşünüzü ve kendiniz hakkında hissettiklerinizi tamamen değiştiren belirli stil seçimleri vardır. Ve en güzeli, bunun mükemmel bir vücuda sahip olmakla veya pahalı kıyafetlere bir servet harcamakla hiçbir ilgisi yok. Doğru parçaları seçmek ve onları doğru şekilde giymekle ilgili. Bu videoda sizi daha güçlü, daha özgüvenli ve daha etkileyici gösterecek 10 basit seçeneği açıklayacağım. Bunlar, vücut tipiniz veya bütçeniz ne olursa olsun, bugün her erkeğin yapabileceği pratik değişiklikler. Kıyafetlerinizi yanlış şekilde giymeye devam ederseniz, farkında olmadan bile özensiz ve güvensiz bir imaj yansıtmaya devam edersiniz. Ancak sonuna kadar dikkatli olursanız, küçük değişikliklerin her şeyi nasıl değiştirebileceğini keşfedeceksiniz. Bunlar karmaşık ipuçları değil, gerçekten işe yarayan, test edilmiş stratejiler. Ve daha sonra açıklayacağım özellikle bir tanesi var ki, tek başına görünümünüzde inanılmaz bir fark yaratıyor. O yüzden sonuna kadar benimle kalın, çünkü bunu kaçırmak istemezsiniz. Seçenek 1. Omuzları doğru yerde olan gömlek. Birçok erkek farkında bile değil ama gömleğinin omuz dikişi yanlış yerde. Ve bu her şeyi değiştiriyor. Dikiş omzunuzdan çok uzakta, kolunuza doğru indiğinde daha kısa ve şekilsiz görünüyorsunuz. Bu, ağabeyinizden ödünç aldığınız kıyafetleri giymek gibi. Öte yandan dikiş tam omzunuzun bittiği yerde olduğunda daha belirgin ve güçlü bir silüete kavuşuyorsunuz. Rahat görünmekle özensiz görünmek arasındaki fark işte bu. Bunun çözdüğü sorun basit. Düşük omuzlar sizi zayıf, duruşsuz ve varlıksız gösterir. Güçlü olsanız bile yanlış kıyafetler bunu gizler. Daha da kötüsü, olduğunuzdan daha küçük görünmenize neden olur. Omuzlarınız doğru konumda olduğunda tek kelime etmeden otoriter bir hava yaratırsınız. İnsanlar kendine bakan, detaylara dikkat eden birini görürler. Pratikte bunu nasıl uygularsınız? Bir gömlek alırken giyin ve aynaya bakın. Omuz dikişi, kolunuz başlamadan önce tam omzunuzun bittiği yerde bitmelidir. Dikiş kolunuzdan aşağı iniyorsa gömlek çok büyük demektir. Boynunuza kadar çok darsa çok küçük demektir. Mükemmel bir uyum sağlamanız gerekir. Size gerçek bir örnek vereyim. Önemli bir toplantıda olduğunuzu düşünün. Bir gömlek giyiyorsunuz. Omuzlarınız düşükse kendinden emin bir şekilde konuşuyor olsanız bile güvensiz görünürsünüz. Ama gömlek üzerinize tam oturuyorsa, odaya girdiğinizde insanlar sizi çoktan farklı görmeye başlar. Ne yaptığını bilen biri gibi görünürsünüz. Faydaları çok açık. İlk olarak omuzlarınızda görsel bir genişlik kazanırsınız ve her erkeğin arzuladığı o V şeklini elde edersiniz.
İkinci olarak, duruşunuzda hiçbir değişiklik yapmasanız bile duruşunuz daha iyi görünür. Üçüncü olarak, insanların yetkinlik ve özgüvenle ilişkilendirdiği görünüşünüze önem verdiğinizi gösterirsiniz. Küçük bir değişiklik ama etkisi çok büyük ve en güzeli, daha fazla egzersiz yapmanıza veya vücudunuzu değiştirmenize gerek yok. Tek yapmanız gereken doğru kıyafetleri seçmek. Seçenek 2. Üstte düz, koyu renkler bu. Yapabileceğiniz en güçlü ve basit seçimlerden biri. Üst gövdede düz ve koyu renkler size çok yakışan görsel bir illüzyon yaratır. Siyah, lacivert, kömür grisi ve koyu yosun yeşili gibi tonlardaki gömleklerden, polo tişörtlerden ve tişörtlerden bahsediyorum. Bu renkler kusurlara dikkat çekmez, kusurları vurgulamaz ve gövdenizi uzatan kesintisiz bir çizgi oluşturur. Çok açık renkler veya büyük baskılar ise tam tersi etki yapar. Dikkati dağıtır, göbeği vurgular, teri gösterir ve daha az belirgin görünmenizi sağlar. Bunun çözdüğü sorun, gözlerimizin çalışma şekliyle ilgilidir. Açık renkler ışığı yansıtır ve görsel olarak genişler. Koyu renkler ise ışığı emer ve görsel olarak küçültür. Yani biraz göbeğiniz varsa veya gövdeniz çok belirgin değilse, açık renkler tam olarak göstermek istemediğiniz yerleri vurgulayacaktır. Koyu renkler ise daha temiz, daha güçlü ve daha kompakt bir silüet yaratır. Ve bu sihir değil, temel bir görsel bilimdir. Bunu günlük hayatta nasıl uygularsınız? Basit. Gardırobunuzu açtığınızda önce üst için düz renk, koyu renkli parçalar seçin. Açık renkleri ve desenleri detaylar için veya isterseniz alt için bırakın. Örneğin, lacivert bir gömlek, bej pantolonla çok iyi gider. Kontrast vardır, ancak görsel güç gövdededir. Dikkat çekmek istediğiniz yer de burasıdır. Başka bir gerçek hayattan örnek. Bir sosyal etkinlikte olduğunuzu hayal edin. Üzerinize tam oturan siyah bir gömlekle geldiniz. İnsanlar sizi zarif, kendine güvenen ve kontrol sahibi biri olarak görecekler. Şimdi de renkli desenli, bol beyaz bir gömlekle geldiğinizi hayal edin. İzlenim tamamen değişir. Rahat olabilirsiniz, ancak güçlü bir izlenim yansıtmazsınız. Faydaları açık ve anında ortaya çıkıyor. Kilo vermeseniz bile daha ince görünüyorsunuz. Daha ciddi, daha güvenilir görünüyorsunuz. Ve çok yönlülük kazanıyorsunuz çünkü koyu renkler her şeyle uyumlu. Kot pantolonlarla, kumaş pantolonlarla, şortlarla, kısacası her şeyle giyebilirsiniz. Dahası da var, koyu renkler, açık renkler gibi küçük lekeleri veya ter izlerini belli etmez. Yani sizi daha güçlü göstermenin yanı sıra günlük kullanım için de daha pratikler. Çifte kazanç. Seçenek 3. Doğru uzunlukta pantolonlar. Bu çok basit görünüyor ama kaç erkeğin bunu yanlış yaptığını tahmin bile edemezsiniz. Pantolonunuzun paçası ayakkabınızın tam üzerinde olmalı.
Yere sürtünmemeli veya çok fazla bilek göstermemeli. Pantolonunuz süründüğünde sanki kıyafetleri gelişigüzel almışsınız gibi özensiz ve dikkatsiz görünürsünüz. Çok kısa olduğunda ise yanlış pantolonu seçmişsiniz veya büyüdüğünüz için kıyafetlerin size uymadığı izlenimi verirsiniz. Doğru uzunluk, temiz bir görsel çizgi oluşturarak daha uzun ve daha derli toplu görünmenizi sağlar. Buradaki sorun, birçok erkeğin pantolon alıp asla tadilat yaptırmamasıdır. Bel kısmı tam oturuyorsa yeterli olduğunu düşünürler. Ama öyle değildir. Yere sürtünen pantolonlar görünümün tüm uyumunu bozar. Kırışır, daha çabuk kirlenir ve sizi daha kısa gösterir. Çok kısa pantolonlar, özellikle bacaklarınız uzun değilse, bilek ve ayakkabının çok fazla kısmını açığa çıkararak orantısız bir görünüm yaratır. Doğru uzunluk, her şeyi dengeler ve size duruş kazandırır. Bunu nasıl uygulayabilirim? Yeni pantolon alırken mutlaka tadilat yaptırın. Hem ucuzdur hem de çok fark yaratır. İdeal olarak pantolonun paçası ayakkabının üst kısmına hafifçe değmelidir ve kumaşta küçük bir yırtılma yaratmalıdır. Topaklanmamalı veya çok gergin olmamalıdır. Size pratik bir örnek vereyim. Düğüne takım elbiseyle gidiyorsunuz. Pantolonunuz bolsa ayağınız kayar, kumaş kırışır ve garip görünürsünüz. Ancak paça doğru yerdeyse rahatça yürür, takım elbise üzerinize tam oturur ve zahmetsiz bir şıklık sergilersiniz. İnsanlar neyin farklı olduğunu açıklayamasalar bile bunu fark ederler. Faydaları sayısız. Pantolon çizgisi yanlış yerden kopmadığı için görsel olarak daha uzun görünürsünüz. Pantolonunuzu diktirmek detaylara önem verdiğinizi gösterdiği için daha şık ve düşünceli görünürsünüz. Ve sizi yaşlandıran o özensiz görünümden de kurtulursunuz. Ayrıca sokakta sürüklenip kirlenmediği için pantolonlarınız daha uzun ömürlü olur. Her şeyi iyileştiren küçük bir yatırımdır. Ve eğer çok uzun birkaç pantolonunuz varsa bir gününüzü ayırın ve hepsini aynı anda diktirin. Görünüşünüzü tamamen değiştirecektir. Bu pratik ipuçlarını beğendiyseniz hemen kanala abone olun ve bildirimleri açarak bir sonraki videoları kaçırmayın. Yorumlarda bana nereden izlediğinizi söyleyin. Bu stil seçimlerinin sizin şehrinizde sizin için uygun olup olmadığını bilmek istiyorum. Seçenek 4. Pantolonunuzda kemer halkaları varsa mutlaka kemer takın. Bu, çoğu kişinin göz ardı ettiği altın bir kuraldır. Pantolonda kemer halkaları varsa kemer takmanız gerekir. Bu isteğe bağlı değildir. Pantolon kemer gerektirdiğinde kemer takmamak, aceleyle giyinmişsiniz gibi özensiz, aceleci ve aceleci görünmenize neden olur.
Daha da kötüsü, pantolon belden düşebilir veya toplanabilir, bu da vücudunuzun tüm hatlarını bozar. Kemer, görünümü tamamlar, her şeyi yerinde tutar ve fark yaratan bir tamamlayıcı unsur ekler. Kemer takmamanın sorunu, pantolonun yapısını kaybetmesidir. Belden bükülebilir, aşağı kayabilir ve kumaş dalgaları oluşturabilir. Tüm bunlar, varlığınızı gölgeleyerek kötü oturan kıyafetlere odaklanmanıza neden olur. Dahası, kemer takmadığınızda kaygısız bir hava verirsiniz. Şık kıyafetler giyseniz bile bu detayın eksikliği her şeyi mahveder. Kemer sadece işlevsel değildir. Genel görünümün bir parçasıdır. Bunu günlük hayatta nasıl uygulayabilirsiniz? Basit. 2 veya 3 kaliteli deri kemer alın. Bir kahverengi, bir siyah, bir açık kahverengi. Bu tüm ihtiyaçlarınızı karşılar. Temel kural: siyah ayakkabı, siyah kemer. Kahverengi ayakkabı, kahverengi kemer. Karmaşık olmasına gerek yok ve kemer köprülü pantolon giydiğinizde evden çıkmadan önce kemerinizi takın. Size gerçek bir örnek vereyim. İş yerindesiniz, elbise pantolonu ve gömlek giyiyorsunuz. Kemer takmıyorsanız pantolonunuz gün boyunca hafifçe aşağı kaymaya başlayabilir. Sürekli olarak ayarlamalar yapacaksınız, yukarı çekeceksiniz ve bu size güvensiz hissettirecek. Ama bir kemerle her şey gün boyu yerinde kalır. Bunu düşünmezsiniz bile. Doğrudan faydaları sayısızdır. İlk olarak pantolonunuzu her zaman doğru pozisyonda tutarsınız. Bu da silüetinizi güzelleştirir. İkinci olarak, kemer klasik bir erkek aksesuarı olduğu için görünüme bir miktar sofistikelik katarsınız. Üçüncü olarak, sizi yaşlandıran ve otoritenizi zedeleyen o sarkık görünümden kaçınırsınız. Dahası da var. Kaliteli bir deri kemer yıllarca dayanır. Değerli bir yatırımdır. Öyleyse evden kemersiz çıkmayı bırakın. Bugün düzeltebileceğiniz aptalca bir hata. Seçenek 5. Büyük logo veya baskılara sahip kıyafetlerden kaçının. Görünüşünüz ne kadar temiz ve sade olursa o kadar güçlü görünürsünüz. Büyük logolu kıyafetler, göğsünde markalar, gösterişli tasarımlar, tüm bunlar dikkati sizden uzaklaştırıp kıyafetlerinize yöneltir. Daha da kötüsü, değerli hissetmek için markaya ihtiyacınız varmış gibi görünmenize neden olur. Kendine güvenen bir erkeğin giydiklerini reklam etmesine gerek yoktur. Kıyafetler size hizmet etmelidir, tersi değil. Görünür logoları olmayan veya çok küçük ve sade logoları olan sade parçalar daha olgun, zarif ve özgüvenli bir görünüm yaratır. Büyük logoların sorunu görünümü çocuksulaştırmalarıdır.
Bir şeyi kanıtlamaya, paranızın olduğunu veya trendleri takip ettiğinizi göstermeye çalışıyormuşsunuz gibi görünür. Ancak gerçekte güvensizlik duygusu yaratır. Dahası, logolar görünümü hızla eskitir. 2 yıl içinde o marka artık moda olmayabilir ve kıyafetler eski görünebilir. Öte yandan sade bir parça zamansızdır. Bugün, yarın ve 10 yıl sonra da işe yarar. Bunu nasıl uygularsınız? Kıyafet alırken gösterişli baskıları olmayan parçalar seçin. Logo varsa, küçük ve göze çarpmayan, tercihen kumaşla aynı renkte veya benzer bir tonda olduğundan emin olun. Sloganlı, büyük tasarımlı veya karakterli tişörtlerden kaçının. Bunlar ergenlik çağındakiler içindir. Olgun ve kendine güvenen bir adam gibi görünmek istersiniz. Size pratik bir örnek vereyim. Randevuya gidiyorsunuz. Üzerinde görünür bir logo olmayan düz lacivert bir polo tişört giyiyorsunuz. Zarif, sofistike ve nasıl giyinileceğini bilen biri gibi görünüyorsunuz. Şimdi göğsünde dev bir logo ve komik bir cümle olan bir tişörtle geldiğinizi düşünün. İzlenim tamamen değişir. Hatta komik bile bulabilirsiniz ama ciddiyet ifade etmez. Faydaları muazzam. Sade kıyafetler her şeye uyduğu için daha çok yönlü bir görünüm kazanırsınız. Kendinizi göstermek için tasarımcı markalarına ihtiyacınız olmadığı için daha olgun ve özgüvenli görünürsünüz. Ayrıca sade parçalar daha ucuza mal olduğu ve gardırobunuzda daha uzun süre kaldığı için paradan tasarruf edersiniz. Modası geçmez. Bir dahaki sefere alışverişe çıktığınızda bunu düşünün. Az, çoktur. Sadelik, zarafettir. Daha mütevazı ve zarif giyindiğinizde insanların size nasıl farklı davrandığını fark edeceksiniz. Seçenek 6. Ayakkabılar her zaman temiz ve iyi durumda olmalıdır. İnsanlar ayakkabılarınızı sandığınızdan çok daha fazla fark eder. Kirli, yıpranmış, buruşuk bir ayakkabı tüm görünümü mahveder. Dünyanın en şık kıyafetini giyseniz bile, ayakkabılarınız kötü durumdaysa özensiz görünürsünüz. Öte yandan temiz, bakımlı ve iyi durumda bir ayakkabı her görünümü güzelleştirir. Detaylara önem verdiğinizi, disiplinli olduğunuzu ve eşyalarınıza özen gösterdiğinizi gösterir. Bu da güç ve özgüven aşılar. Bakımsız ayakkabıların sorunu, görünüşünüzün temelini oluşturmalarıdır. İnsanlar size tepeden tırnağa bakar ve ayakkabılarınız gördükleri son şeydir. Eğer kötü durumdalarsa olumsuz bir izlenim bırakırlar. Dahası, eski ve kirli ayakkabılar sizi dağınık ve kişisel bakımsız gösterir.
Bu da başkalarının sizi profesyonel ve sosyal olarak nasıl algıladığını etkiler. Kendi ayakkabılarına bile bakmayan birine kimse tam olarak güvenmez. Bunu nasıl uygulayabilirsiniz? Ayakkabılarınızı temizlemek için her hafta zaman ayırın. Deri ayakkabı iseler, fırça, nemli bir bez ve doğru renkte ayakkabı boyası kullanın. Spor ayakkabı iseler, özel ürünlerle yıkayın veya temizleyin. Ayakkabılarınızı her zaman düzgün bir şekilde muhafaza edin. Ve bir ayakkabı çok yıpranmaya, tabanı aşınmaya, yırtılmaya başladığında atın veya tamire götürün. Önemli durumlarda eski ayakkabılar giymeyin. Size gerçek bir örnek vereyim. Bir iş görüşmesine gidiyorsunuz. İyi giyinmişsiniz ancak ayakkabılarınız kirli ve yıpranmış. Görüşmeyi yapan kişi bunu fark edecek ve farkında olmadan bile olsa, işteki detaylara dikkat etme yeteneğinizden şüphe duyacaktır. Ancak kusursuz ayakkabılarla gelirseniz, bu profesyonellik ve özen imajınızı güçlendirir. Faydaları doğrudan ve güçlü. Çok daha iyi bir ilk izlenim bırakıyorsunuz. Disiplinli ve detaylara dikkat eden bir imaj sergiliyorsunuz. Ayakkabılarınız onlara iyi baktığınız için daha uzun süre dayanıyor ve tepeden tırnağa bakımlı olduğunuzu bildiğiniz için kendinizi daha özgüvenli hissediyorsunuz. Bu, büyük fark yaratan basit bir alışkanlık. Öyleyse hemen bugün başlayın. Ayakkabılarınızı alın, hepsini temizleyin ve tamir edilemeyecek durumda olanları atın. Bunun imajınızda yarattığı değişime şaşıracaksınız. Seçenek 7. Gömlek kolunun doğru bilek uzunluğunda olması. Gömlek kolunun doğru bir pozisyonu vardır ve çoğu erkek bunu yanlış yapar. Takım elbise ceketiyle gömlek giydiğinizde, gömlek kolu ceket kolunun yaklaşık 1 santimetre ötesine kadar uzanmalıdır. Sadece gömlek giyiyorsanız tam bilek kemiğinizde bitmelidir. Ne daha fazla ne daha az. Kol çok uzun olduğunda fazla kumaş olur ve ödünç alınmış kıyafetler giyiyormuşsunuz gibi görünürsünüz. Çok kısa olduğunda ise ön kol kısmı çok fazla görünür ve gömlek küçülmüş görünür. Doğru uzunluk, orantı ve zarafet yaratır. Yanlış uzunluktaki kolların sorunu, görünümün uyumunu bozmasıdır. Çok uzun kollar sizi daha kısa ve beceriksiz gösterir. Çok kısa kollar ise çocuk kıyafetleri giymişsiniz gibi görünmenize neden olur. Her iki durumda da otoritenizi kaybedersiniz. İnsanlar, açıklayamasalar bile bir şeylerin ters gittiğini fark ederler. Bu da yansıtmanız gereken özgüveni zedeler. Bunu pratikte nasıl uygularsınız? Bir gömlek satın alırken deneyin ve kollarınızı kaldırın. Kollarınız rahatken kol bilek kemiğinize kadar ulaşmalıdır. Gerekirse gömleği alıp kol uzunluğunu ayarlatabilirsiniz. Evet, bunu yapmak mümkün. Size pratik bir örnek vereyim. Bir iş toplantısına gidiyorsunuz. Bir gömlek ve bir blazer ceket giyiyorsunuz.
Gömleğinizin kolu bilekten görünmüyorsa fazla rahat, hatta özensiz görünüyorsunuz. Ancak blazer ceketin üzerinden o santimetrelik beyaz kumaş görünüyorsa, sofistike ve detaylara dikkat eden biri olduğunuzu gösterirsiniz. Bu ince bir farktır ancak başkalarının sizi nasıl gördüğünü tamamen değiştirir. Bu seçimin faydaları ortada. Daha orantılı ve şık bir görünüm elde edersiniz. Giyimden anladığınız ve görünüşünüze önem verdiğinizi gösterirsiniz. Ayrıca kol doğru yerde olduğu için daha rahat olursunuz. Sizi rahatsız etmez veya düşmez. Bu, ortalama bir erkeği şık bir erkekten ayıran detaylardan biridir ve buna bugünden itibaren dikkat etmeye başlayabilirsiniz. Gömleklerinize bakın ve kollarının doğru uzunlukta olup olmadığına bakın. Değilse düzeltin. Bu, büyük bir fark yaratacaktır. Seçenek 8. Çok bol veya çok dar giysiler giymeyin. Beden uyumu her şeydir. Çok bol kıyafetler sizi olduğundan daha salaş, biçimsiz ve büyük gösterir. Çok dar kıyafetler ise rahatsız görünmenize, kusurlarınızı vurgulamanıza ve bedeninizi bilmediğiniz izlenimi vermenize neden olur. İdeal olan, orta yol olan vücuda tam oturmasıdır. Giysi, çok dar veya çok bol olmadan vücut hatlarınızı takip etmelidir. Bu, sizi daha güçlü, daha belirgin ve daha kontrollü gösterir. Yanlış bedene uyan kıyafetlerin sorunu size zarar vermeleridir. Çok bollarsa vücudunuzun tüm belirginliğini kaybedersiniz. Kumaş içinde yüzüyormuşsunuz gibi görünürsünüz. Çok darlarsa her zaman daha iri, daha kilolu ve rahatsız görünürsünüz ve her iki durumda da olması gereken özgüveni yansıtamazsınız. Öte yandan doğru kesim vücut tipinize ne olursa olsun yakışır ve sizi doğal olarak daha güçlü gösterir. Bunu nasıl uygulayabilirim? Satın almadan önce mutlaka kıyafetleri deneyin. Kollarınızı hareket ettirin, oturun, ayağa kalkın. Kıyafetler rahat olmalı ve vücudunuza uyum sağlamalı. Bir yerin çok dar olduğunu düşünüyorsanız, bunun nedeni çok küçük olmasıdır. Omuzlarınızda, belinizde veya bacaklarınızda çok fazla kumaş görüyorsanız, bunun nedeni çok büyük olmasıdır. Farklı bir beden istemekten veya değiştirtmekten çekinmeyin. Size gerçek bir örnek vereyim. Bir tişört alıyorsunuz. Omuzlarınız ve göğsünüz tam oturuyorsa ancak karnınızı belirginleştirmiyorsa doğru bedendir. Omuzlarınız bol veya karnınız çok darsa yanlış bedendir. Bunu her zaman bir ölçüt olarak kullanın. Faydaları muazzam. Doğru bedenle daha ince ve fit görünürsünüz. Kıyafetler sizi sıkmadığı veya aşağı düşmediği için kendinizi daha rahat hissedersiniz.
Doğru bedeni seçtiğiniz açıkça belli olduğu için de özenli ve özenli bir imaj çizersiniz. Yapabileceğiniz en etkili değişikliklerden biri bu. Gardırobunuzu gözden geçirin. Çok büyük veya çok küçük parçaları ayırın, bağışlayın veya değiştirin. Sadece size uygun olanları saklayın. İmajınız size teşekkür edecek. Seçenek 9. Minimalist ve kaliteli aksesuarlar. Erkek aksesuarları söz konusu olduğunda azı çoğu eder. Sade ve kaliteli bir saat, iyi bir deri kemer, evliyseniz sade bir alyans. Bu kadarı yeterli. Çok fazla bilezik, zincir, yüzük, küpe. Tüm bunlar görünüme aşırı yük bindirir ve sanki dikkat çekmeniz gerekiyormuş gibi güvensiz görünmenize neden olur. Güçlü ve kendine güvenen bir erkek aksesuarlarını ölçülü kullanır ve nicelikten çok niteliğe önem verir. Çok fazla aksesuarın sorunu dikkat dağıtıcı olmalarıdır. İnsanlar size değil, aksesuarlara bakarlar. Dahası, çok fazla ucuz veya gösterişli aksesuar, sanki bir şeyi telafi etmeye çalışıyormuşsunuz gibi olgunlaşmamış görünmenize neden olabilir. Öte yandan, tek başına veya sade bir kombinasyonla kullanılan kaliteli bir aksesuar, çok fazla dikkat çekmeden şıklık katar. Bu, özgüvenli görünmekle onaylanmaya muhtaç görünmek arasındaki farktır. Bunu nasıl uygularsınız? Sizin için gerçekten anlam ifade eden bir veya iki aksesuar seçin. Saat, erkeklerin olmazsa olmaz aksesuarıdır. Yıllarca dayanacak iyi bir saate yatırım yapın. Çok pahalı olmasına gerek yok ama kaliteli olması gerekiyor. Kemer takıyorsanız, o da aksesuar olarak sayılır. Alyansınız varsa, zaten oradadır. Başka bir şeye ihtiyacınız yok. Size pratik bir örnek vereyim. Sosyal bir etkinliktesiniz. Klasik deri kayışlı bir saat, sade kahverengi bir kemer takıyorsunuz ve hepsi bu. Zarif, olgun ve kontrol sahibi görünüyorsunuz. Şimdi 3 bilezik, kalın bir kolye, 2 yüzük ve dev bir spor saatle geldiğinizi düşünün. Kafanız karışmış, çok uğraşmış gibi görüneceksiniz. Avantajları ortada. Sofistike ve zevkli bir hava yaratırsınız. Görünümünüzü abartmazsınız. Bu da sizi daha güçlü ve daha direkt gösterir. Ayrıca çok fazla aksesuar satın almanıza gerek kalmadığı için tasarruf edersiniz. Sadece birkaç tane iyi aksesuara ihtiyacınız var. Bu yüzden sade tutun. Gereksiz aksesuarlardan kurtulun ve temel parçalara sadık kalın. Kendi aksesuarlarınızla rekabet etmediğinizde varlığınızın ne kadar güçlendiğini fark edeceksiniz. Onu seçin. Sakal ve saç her zaman bakımlı olsun. Bu son karar ama belki de en önemlisi. Kıyafetiniz ne kadar mükemmel olursa olsun, saçlarınız dağınık ve sakalınız tıraşsızsa özensiz görünürsünüz. İyi kıyafetler, bakımlı saç ve sakal kombinasyonu, güçlü ve kendine güvenen bir erkeğin eksiksiz görünümünü oluşturur. Pahalı bir saç kesimine veya manken sakalına ihtiyacınız yok.
Tek yapmanız gereken her şeyi temiz, düzgün ve yerli yerinde tutmak. Kötü bakımlı saç ve sakalın sorunu, insanların size baktıklarında ilk gördükleri şeyin saç ve sakal olmasıdır. Dağınıklarsa dikkatsizlik, tembellik ve disiplinsizlik izlenimi verir. Ve bu her şeyi kirletir. En güzel kıyafetlerle bile sakalınız çok uzunsa veya saçlarınız dağınıksa derli toplu görünmezsiniz. Öte yandan saç ve sakalınızı her zaman en iyi şekilde tuttuğunuzda tüm görünümünüzü güzelleştirirsiniz, tamamlanmış olur. Bunu günlük hayata nasıl uygulayabilirsiniz? Bir rutin oluşturun. 3 veya 4 haftada bir veya şeklini kaybetmeye başladığında saçınızı kestirin. Sakalınızı haftada en az bir kez düzeltin veya isterseniz tıraş olun. Her sabah tarak veya saç fırçası kullanın. 2 dakika sürer ve çok fark yaratır. Size gerçek bir örnek vereyim. Önemli bir sunumunuz var. İyi giyinmişsiniz ama 2 aydır saçınızı kestirmediniz ve sakalınız düzensiz. Dağınık görüneceksiniz ve bu da güvenilirliğinizi zedeler. Ancak saçınızı kestirip sakalınızı düzeltirseniz, disiplinli ve kişisel bakımlı bir görüntü sergilersiniz. İnsanlar size otomatik olarak daha fazla güvenir. Faydaları doğrudan ve güçlü. Daha genç ve bakımlı görünüyorsunuz. Disiplin ve öz saygı yansıtıyorsunuz. Ve kendinizi daha iyi hissettiğiniz için daha özgüvenli hissediyorsunuz. Diğer tüm stil tercihlerinizi tamamlayan son dokunuş bu. Bu yüzden ihmal etmeyin. Hemen berberinizle randevu alın, bir bakım rutini oluşturun ve buna sadık kalın. Farkını göreceksiniz. Burada bahsettiğimiz diğer tüm seçeneklerle birleştiğinde nereye giderseniz gidin güç, özgüven ve otorite yansıtan bir görünüme sahip olacaksınız. Bakın, çok fazla gibi görünüyor biliyorum ama aslında bugünden itibaren yapmaya başlayabileceğiniz basit seçimler bunlar. Her şeyi bir anda değiştirmenize gerek yok. Bu ipuçlarından bir veya ikisini seçin ve onlarla başlayın. Belki pantolonunuzun boyunu ayarlayın veya kaliteli bir deri kemer alın ya da belki de ertelediğiniz saç kesimini planlayın. Önemli olan başlamak. Çünkü her küçük değişiklik sizi daha özgüvenli hale getirecek ve bu özgüven kendinizi nasıl taşıdığınıza, nasıl konuştuğunuza, nasıl davrandığınıza yansır. Ve insanlar bunu fark eder. Unutmayın, iyi giyinmek için bir servet harcamanıza gerek yok. Tek yapmanız gereken doğru parçaları, doğru bedende seçmek ve onlara iyi bakmak. Kaliteli parçalardan ve bakımlı eşyalardan oluşan sade bir gardırop, üzerinize tam oturmayan, pahalı kıyafetlerle dolu bir gardıroptan çok daha değerlidir. Ve en güzeli, bu seçimler her yaşta, her durumda her erkeğe uygundur. Bunlar asla modası geçmeyen temel prensiplerdir.
Bu yüzden sana meydan okuyorum. Bugün gardırobuna bir bak. Sana uymayan kıyafetleri ayır. Nelerin düzeltilmesi gerektiğine bak. Ayakkabılarını temizle. Saçını kestir. Bunlardan en az birini bugün yap. Çünkü en iyi versiyonun sadece birkaç basit seçim uzağındaki bir şey. Daha iyi giyinmeye başladığında işlerin nasıl değiştiğini fark edeceksin. İnsanlar sana daha saygılı davranıyor. Kendini daha özgüvenli hissediyorsun. Ve her zaman içinde olan ama yanlış kıyafetlerle gizlenmiş olabilecek gücü yansıtıyorsun. Şimdi yorumlarda bana söyleyin, bu seçeneklerden hangisini önce uygulamaya başlayacaksınız? Hangisi size en mantıklı geldi? Fikrinizi öğrenmek istiyorum. Ve bu videoyu izlemesi gereken birini tanıyorsanız, onunla paylaşın. Daha fazla erkeğin daha iyi giyinmesine ve daha özgüvenli hissetmesine yardımcı olalım. Bir kucak dolusu sevgi ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.